Sevgili dostlar merhabalar, ben Erdemli. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Conqueror's Blade'de yeni bir drop etkinliği geldi. Bununla alakalı bir mail gelmiş. Bu maili sizle paylaşmak istedim. Bunu size göstermek istedim. Kara Twitch dropları kampanyası diyor. Arkadaşlar, önceki droplara katılan arkadaşlar varsa aynısı, hiçbir değişiklik tarafı yok. Bu tarihler arasında Conqueror's Blade'de drop dağıtan yayıncılar var. Bütün yayıncılar dağıtmıyor. Yani her yayın açan kişi bu drop'u dağıtmıyor. Onun bilgisini vereyim öncelikle. Yani öncelikle bu topluluk yöneticisine görüşüp içerik üreticisi olmanız gerekiyor. Size bir tane örnek içerik üreticisi göstereceğim ve dropların içeriğini söyleyeceğim. Kara Twitch kampanyası diyor arkadaşlar. Günlük kampanyalar var, bir de genel kampanya var. Günlük kampanyanın olayı nedir? Günlük alacağınız ödüller var. Her gün uğradığınızda alacağınız ödüller var. Yani ben bir gün boyunca uzun bir süre izledim ve bütün ödülleri aldım bitti diye düşünmeyin. Günlük ödülleri de bu şekilde alabiliyorsunuz. Şöyle pınar suyu var, yem var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar var. Sonrasında genel kampanyada ise bu günlük ödüller buradakiler. Şöyle bakabilirsiniz genel açıyla. Bir de burada da tüm ödüller var. Bunlardaki ödüllere baktığımız zaman Süper Birim XP'si kartı var. X, yani 5 adet diyor. Bu 5 adet yerine 2-3 adet onlu verirse daha mantıklı olur. Çünkü birim sayısı çok fazla olduğu için birim XP'si gerçekten çok önem arz ediyor. Umarım daha fazla sayıda olur bu. Yani muharebe birim XP kartı onlusundan 2 adet 3 adet verilmesi oyuncular için şu an çok elzem, önemli. 3 günlük premium hesap tatlı, güzel. Yani bu şekilde premium'un avantajlarını oyuncular görmüş olur. Sonrasında at yalağı var arkadaşlar. Bu at yalağı sayesinde drop'tan gelen atı oyunda ekleyebiliyorsunuz. At yalağı sayesinde at olarak yani envanterinize ekleyebiliyorsunuz. Yalak olduğu durumda bu item bu işe yarıyor. Ender at zırhı taslağı yani klasik. Rastgele ender ağır silah sandığı severiz. Yani ağır silah ben şahsen çok seviyorum. Biriktiriyorum. İsteyenler de tercih edebilir ama ender olması bence çok da önemli değil. Epik at zırhı tasla kesinlikle önemli. Bir de bir tane kirayı montaj seti demiş. Şimdi yayında Twitch droplarını etkinleştirmek diyor. Bunu size göstereceğim nereden olduğunu. Twitch'e girdiğiniz zaman arkadaşlar sağ üstten kendi sekmenize tıklıyorsunuz, kendi resminize. Buradan drop ve ödüllere giriyorsunuz. Drop ve ödüllere girdiğiniz zaman burada devam eden drop kampanyalarını görüyorsunuz arkadaşlar. En sonunda atı veriyor zaten size. Devam eden drop kampanyalarında izleyeceğiniz süre de yazıyor önünüzdeki drop için. Bir de alıp almadığınız yazıyor. Mesela kampanya dün başladı. Ben mesela bir tane alamamışım. Bir tane almışım. Yarın da devam ederse mesela almaya devam edeceğim. Sonrasında Bunu dağıtan yayıncılar var. Örnek vermem gerekirse Gamer King'i ben şahsen severim. Şu anlamda severim. Yayınları gerçekten uzun ve sohbetli muhabbetli oluyor. Önceden kamerası vardı. Şu an kapatmış. Ya drop yayınları uzun olduğu için ara ara kamera kapatır. Çay, kahve ya da göz dinlendirmesi yapabilirler. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne alakası var göz dinlendirmesi, zaten hep ekrana bakıyorsun. Tam bu şekilde düşünmeyin arkadaşlar. Yani sizin beni bu şekilde yüzümü aydınlık görebilmeniz için arkada bir ışık oluyor genellikle ve bu gözü yorabiliyor bir süre sonra. Yani bunu konumlandırmanıza göre, ışığın kalitesine göre falan tabii ki de çok değişiyor. Ama mesela ben ekranı alsam, biraz sağa koysam mesela şöyle kafam çevirsem tamam ışıktan etkilenmem ama yönüm bu sefer çok ters olabilir. Yani bu yüzden ara ara webcam'i kapatabiliyor arkadaş. Şimdi kısaca bahsetmek istediğim, mesela bu kişiyi izleyerek siz de rahat bir şekilde ödülünüzü alabilirsiniz. Ya da arada sırada ben de yayın açıyorum. Ben yayın açarsam benim açtığım yayından da ödülünüzü alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış yani. Buradan dediğim gibi ödülleri de gösterdik arkadaşlar. Bu at nasıl bir performans olacak alacağız, bakacağız, göreceğiz. Bu şekilde bir de set de veriyormuş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yani üstünde kıyafet olacak mı onu bilmiyorum. Ama Epic taslak vermesi de güzel olmuş. Epic taslak çünkü at taslağı olarak iyi oluyor. Yani bunu ekstra gümüş vermemiş oluyorsunuz. Yani bu şekilde ele geçirmiş oluyorsunuz. Genel durumlar bu şekilde arkadaşlar. Conqueror's Blade'de droplarımız başlamıştır. Umarım hoşunuza gider. Herkes umarım işini görür. Yeni başlayan oyuncular için böyle attır. Birim XP'si, birim XP kartı demeyeyim de birim XP arttırma kartı diyeyim. Yani aldığınız ödülleri arttırma kartı diyeyim. Bu şekilde vermeleri iyi olmuş. Sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Diğer böyle kampanya olduğu zaman, bir şey olduğu zaman ya da herhangi bir videoda falan zaten bol bol görüşüyoruz. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen çekinmeyin, yorumlarda sorun. Bu tarz videoların devamı için de lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.